Sırada kim varmış?
Oo. Hamiyet.
Efendim? Merhaba, iyi akşamlar.
Hamiyet, çok taraftarım var burada.
Evet, sağ olsun herkes.
Bütün mahalle gelmiş.
<laughs> Evet, sağ olsun hepsi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım, kontrol sende o zaman.
Aa, çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Ne söylüyormuş Hamiyet? <laughs>
Sezen Aksu'nun Firuze parçası. Sözü Ayça Gürel'e ait, müzik Atilla Özdemiroğlu.
Alkışlar Hamiyet için.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bakar mısın? Vay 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 vay. Peki, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Duyuldu. Tüm Türkiye duydu. Şimdi Johan'la başlayalım. Johan.
Alkış, alkış, alkış.
Teşekkür ederim.
Ne?
Alkış, alkış, alkış.
Alkış.
I do my best. No, there's a very beautiful expression in English. And that is, what you see is what you get. And that is the most important thing also in music. What do I get? A very talented girl, lots of emotion, and the more, çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Yani benim bir şey söylememe gerek kalmadı. Ama diyor ki çok güzel bir görüntü var, çok başarılı bir genç kadın görüyoruz burada diyor. Gördüğümüz her şey, dinlediğimiz her şey çok güzeldi diyor Johan. Bülent Hanım. Tam su içiyordunuz, durdurdum sizi, özür dilerim.
Efendim, ay olsun olsun efendim, affedersiniz. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Fevkaladeydi. Sesleri çok doğru, düzgün bastı. Yolu açık olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür
Sağ olun. Armağan.
Bir türlü doğru kıyafeti giyemediğini düşünüyorum 2 haftadır. Umarım 3. hafta doğru kıyafeti giyeceksin. Bu kıyafetler içinde hani çarşaf giyip arkadaşını yatılı okulda şaka yapan arkadaşlar var. Diye çıkarlar böyle.
Öyle mi gerçekten?
Biraz öyle duruyor, evet.
Ya öyle mi düşünüyorsunuz? Yani yakışmamış mı bu kıyafet?
Melek gibi olmuş <laughs> bence.
Yani.
Melek gibi.
Sen bu kıyafeti bir anlatır mısın? Bunun bir şeyi vardı.
Hadise, sen bu kıyafetle sahneye çıkar mısın? Doğru söyle. Doğru söyle, çarpılırsın.
Bak, ben doğruyu söyleyeceğim.
Ha.
Bu benim tarzım değil ama kendisine çok yakıştırıyorum.
Ha.
Melek gibi mi dediniz? Melek gibi.
Ben de en bayıldığım şey bu sunucu performansı.
Heh.
Tarzım değil ama kendisine çok yakıştırıyorum. Bu sunucu performansına da ayrıca bayılıyorum.
Diyor. Bu arada bir dakika.
O zaman ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii söyle.
Armağan Bey, haftaya bana yardımcı olur musunuz kıyafet konusunda?
Kesinlikle.
Söz istiyorum.
Söz.
Teşekkür ederim.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Firuze ritimli bir şarkı olabilir ama sözlerinin çok başka bir şey anlattığını düşünüyorum. Sahnede Firuze söylenirken o ne kadar arkadan bir ritim de gelse o şarkının sözlerinin bu hareketleri hak etmediğini düşünüyorum. Cihan ve Ozan benden daha iyi bilir ama bu benim nacizane fikrim.
Peki <laughs> Ozan bana gülerek bakıyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam. Şimdi oradan onu da söyleyeyim de arkadaşları ya da sevenleri kanatsız bir meleğe benziyor dediler. Onu da iletmiş olalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bir şey daha soracağım. Ya bir dakika arkadaşlar. Demin şurada kırmızı bir pankart vardı. 15'e 1 tertip göremiyorum ki ben onu. Ne? 85'e 1 tertip. Porti. Kim Porti? Porti kim? Porti. Porti kim? Kuzeni. Askerde mi? Bir şey söylüyor, biz duyamıyoruz.
Bana bir şey söyledi.
Ama biz de duyalım.
Sizin duymamanız gereken bir şey. Çok susadım, dilim damağıma yapıştı dedi. Onun için.
E verelim su. Ben vereyim su.
Estağfurullah.
Hadi bir su iç o zaman.
Ah. Porti'yi duyunca sana bir sus geldi. Tamam, iç bakayım. Bu porti er ya da geç çıkar, hadi bakalım.
Porti kuzenim olur benim.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam mıyız? Tamam. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Yıldız Hanım.
Hamiyet'i ben ilk dinlediğim günden beri beğeniyorum. Bu gece de çok güzeldi. O kadar.
İyi yani.
<laughs>
Sağ olun.
Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hamiyet'in aday numarası 102. TG için bu akşam biliyorsunuz oylarınız. 102 yazabilirsiniz cep telefonlarınıza.